Bugün Minecraft oynuyoruz ama ama ne oluyor Ahmet?
Ee, her hasar aldığımızda daha gerçekçi oluyor Minecraft.
Peki Adem, niye bu kadar fazla kalbimiz var?
Çünkü ne kadar çok hasar alırsak o kadar gerçekçi oluyor. Evet.
<laughs> Evet, bu kadar basit.
Ölmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi hasar almamız gerekiyor. Hasar aldıkça oyun böyle bir gerçekleşmeye başlayacak. Konuşamıyorum, o kadar heyecanlıyım. Mesela buradaki su dalgalanacak bir anda hasar aldığımızda. Ne bileyim, diyelim bu toprağı kırdığımızda böyle gerçekçi bir şekilde kırılacak. Ne bileyim, bir patlama olunca gerçekçi patlama olacak. Yağmur yağacak, her şey böyle gerçek hayattaki gibi olacak. O zaman haydi bakalım, şimdi hasar alacağız. Beyler hadi vuralım birbirimize.
Oh.
Aa, var var.
Geber lan. <laughs>
Geber geber.
Beyler bir şey diyeceğim. Bu yeterli değil.
He.
Bu, bu hiç yeterli değil. Daha
Bence de.
Ağaçta atlayalım, şuradaki uzun ağaç var. Gel.
uzun ağaç. Bir, onu da deneyelim. Benim aklımda aslında bir planlar var arkadaşlar. Şimdi bir ağaçtan da atlayalım. Eğer o da çalışmazsa ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Oo, Geronimo! Atladım.
Vaa, bu
Vay!
Bombardiro krokodilo mu? Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bu da etkili olmadı. Arkadaşlar o zaman hemen yaratıcılığa geçelim ve kendi işkence makinelerimizi kuralım, yapalım, inşa edelim ve böylece çok fazla hasarlar alabiliriz ve oyunumuz daha fazla gerçekçi olabilir. Evet, şu anda yaratıcılıktayız da. Aa beyler bir şey diyeceğim. Su mu dalgalanıyor, bana mı öyle geliyor?
Harbiden lan, bir dakika, tekne ver, tekne ver bana. Bir dakika.
Oha, su çok hafif dalgalanıyor arkadaşlar. Demek ki biraz hasar aldığımız için su dalgalanmaya başladı. Bak bak bak, Adem gidiyor. Oha, su efekti falan var.
Oho!
Çok iyi. Neyse hadi bakalım. Şimdi kendi makinelerimizi yapalım hızlıca. Beyler herkes kendi hayal gücüne göre bir şeyler yapsın. Ben buraya çok güzel bir işkence makinesi yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi aklımda Aklımda şöyle bir şey var.
Benimki de mükemmel olacak.
Burada bir tren olacak. Evet, ve bu tren burada duran birisine çarpacak. Gerçekten çok büyük bir işkence metodu olacak bu. Yani birazcık korkutucu da olacak gerçekten. Şimdi trenin iyice hızlanması gerekiyor. O yüzden şöyle uzun bir yol yapmamız lazım. Nereye yapabiliriz? Tamam, bence burası <laughs> olabilir arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan seçtik. Şimdi şuradan böyle gidiyoruz. Kocaman bir tren rayı oluşturacağız. Hop, tamam, buraları çim yaptık. Şimdi arkadaşlar şöyle rayımızı koyuyoruz. Hop, o kadar hızlı çarpacak ki böyle feleğimiz çarpacak. Umarım ölürüz arkadaşlar. Ve ölürsek var ya, bayağı hasar almış oluruz yani. Tamam, trenimiz burada dursun artık yani. Burada bir yavaşlasın. Şöyle bir bariyer ekleyelim. Ve trenimizi şuraya yapabiliriz bence. <laughs> Çok güzel olacak valla. Aşırı güzel bir işkence metodu bizi bekliyor arkadaşlar. Valla bakacağız yani, umarım yeteri kadar hasar alabiliriz. Böylece oyunumuz felaket gerçekçi olacak. Burada garip modlarımız da var. Hayvan modu falan var. Belki hayvanlarla da belki bir şeyler yapılabilir. Böyle hasar falan alabiliriz yani hayvanlarla bir şekilde. Şimdi şöyle yapıştırıcı almamız lazım. Nerede lan yapıştırıcı? Aha da burada süper yapıştırıcıdan aldık. Şöyle uzun ve büyük bir tren olsun burada. Tamam, yeni trenimizi oluşturduk. Şimdi şöyle Bayağı uzun yapayım ki arkadaşlar bayağı böyle hızlı gitsin ve vurdu mu yani güzel sağlam bir vuruş etkisi yaratsın yani. Oh oh oh. Bir şey diyeyim mi? Bu tren kime vurursa vallahi üzülüyorum ya. Çok felaket bir hasar vuracak çünkü. Neyse yapacak bir şey yok. Amacımız zaten hasar vurması değil mi? Öyle. O yüzden kafaya çok takmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi şöyle ucunda sivrileştireyim iyice, şöyle sağlam bir geçirsin yani. Hop. Şöyle arkadaşlar yaşanılabilir bir trenden daha ziyade böyle vurdu mu daha fazla hasar vuracak bir tren yapıyorum. O yüzden böyle dışarıdan baya garip duruyor. Şöyle iyice sivrileştirelim burayı. <laughs> Tamam, çok güzel. Harika gerçekten, o kadar korkutucu duruyor ki. Oy, uç kısmına falan şöyle dikenler de ekleyelim arkadaşlar. Tamam, bunlar da böyle ekstra böyle bir hasar versin. Oğlum jilet mi lan bu? Oo, baya baya korkutucu duruyor valla. İşte bu. Şimdi buraları da şöyle kapatıyoruz. Acaba Adem ve Ahmet ne yapıyor? Valla onların da yapımına bakacağız şimdi, ne yaptıklarını göreceğiz. Heyecanlıyım. Ya oyun en fazla ne kadar gerçekçi olabilir ki? Ben onu düşünüyorum şu anda ya. Neyse bakacağız birazdan. En az sizin kadar ben de meraklıyım şu anda arkadaşlar. Valla o kadar merak ediyorum ki. Ne olabilir ki acaba? Konuşamıyorum bak, o kadar heyecanlıyım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi trenimizi artık oluşturabiliriz bakalım. Ve aha da oluştu. İşte bu, bakın şöyle bağlandı tüm vagonlar birbirine. Bakalım bir ne kadar hızlı gidiyor. Hadi bas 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 bas. Oha dönüyor lan. Oha şeyler dönüyor. O jiletler dönüyor. Baksanıza arkadaşlar. Oo, oo felaket çarpıyor. Felaket çarpıyor.
Emirhan ne yaptın sen?
<laughs> Ahmet şunlara bak. Bak dönüyor.
Oğlum bu ne?
Bak izle. Dur, ileri giderken dönüyor. Geç bakayım mesela. Bak bak bak. Bak. Bom. Lan ne oluyor?
Wow.
Lan yaratıcılığa geç.
Oğlum. Tamam tamam dur dur, Allah kahretsin, o neydi?
<laughs> Manyağa bak, hepimiz beraber deneyeceğiz oğlum. Hop şöyle gidiyor. Nasıl? <laughs> Çok güzel.
Güzel güzel.
Şimdi sizin yere de bakacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle trenimizi koyalım şuraya. Abi o kadar güzel oldu ki. Ben bu kadar güzel beklemiyordum ya, yemin ederim. Çok iyi. Bunlar falan dönmesi ayrı bir güzellik katmış ya. Aşırı güzel dönüyorlar. Tamam. Şimdi buraya gelelim. Şimdi tam olarak burası en, en uç kısmı oluyor. O yüzden buraya kurbanımız geçecek güzel bir şekilde. Ve buradan uçuracak buradan. Ve ekstra bir hasar alacak. Aşağıya hatta diken modu var mı? Maalesef diken modu yok. Aa, sivri damla taşı koyayım. Evet. Aşağıya da şöyle sivri damla taşlarından koyayım. Düştükleri zaman aşağıdan da hasar alsınlar. Bence en güzel yer benimki oldu arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum, çok hoşuma gitti yani. Şöyle buraları sıfırladık, tamam. Şimdi şöyle damla taşı koyacağız. Aha da damla taşlarını koyduk. İşte budur. Bir dakika, bir, bir yükseklik daha çıkabiliyor muyuz acaba? Şöyle bir deneyelim. Belki çıkılıyordur. Oha çıktık. İşte bu. Tamam. Buradan tren vuracak ve buradan vay diye dikenlerin üstüne laps diye düşeceğiz ve bayağı bir hasar alacağız bence arkadaşlar. Tamam. Ölüm tren makinemiz hazır. Hatta bir isim de takalım. İsmi ne olsun? Doğrayıcı, sonra dikenli ölüm treni. Oo, çok havalı. Doğrayıcı, dikenli ölüm treni. Tamam, çok güzel. Şimdi buraya no, ne yapmış la birisi? Kim la bu? Ahmet ne yaptı la buraya?
Benim benim. Şimdi buradan çıkıyorsun.
Ve Vaa!
Ve aa, etrafta da lav var.
Ve
Oo, burada dikenler var. Wow, wow.
evet.
Burası da bayağı iyiymiş bu arada. Burası bayağı bence hasar vuracak çünkü yer çekimi. Yer çekimi bu dünyada en güçlü şeylerden bir tanesi. Ve Adem ne yapıyor? O ne lan Adem?
Bileyici.
Neyci neyci?
Bileyici daha ucuna bir şey takacağım ben bunu.
Oğlum bileyici değil bu bence, ezici lan bu.
Emirhan sıkıştırıyor burada.
Kompresör makinesi yapmış.
Ay daha kötü bir şey yapacağım.
Kompresör. Oha.
Ay.
Ezecek bizi.
Oha, üstten de mi esse acaba? Ya da direkt üstten falan.
Blender olacak bura, blender.
Hayır, çok kötü.
Bak.
Ne bu? Lan! Aa!
Aa, iki kat daha kötü.
Aşırı kötü. Bak şöyle de yap. Allah, inanılmaz kötü arkadaşlar. Gerçekten buraya kim geçecekse çok kötü şeyler yaşayacak. Bir açsana. Bakalım dönmeye başlayacak mı?
Allah rahmet eylesin.
Bence direkt dönmeye başlar.
Açıyorum.
Aç bakalım. Aa, dönüyorlar. Vallahi dönüyorlar.
Aa!
Aa, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Aa! Aa!
Ve buradan hasar mı alacağız cidden?
Aa!
Hayır. Ah, durdu.
O.
Çünkü burası açık.
Allah Allah.
Tamam, aç.
Bir dakika dur dur dur, sistem durdu ya, bozuldunuz ya.
Sistem bozuldu ya.
Ha.
Neyse biz gidiyoruz.
Ya ben gidiyorum.
Harbi biz gidelim şöyle yavaş yavaş. Evet, şimdi bir tane daha yer yapacağız arkadaşlar. Yalnız ondan önce artık bir denemeye başlayalım. Adem de bitirsin yerine ve hemen deneyeceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyız gerçekten. Bas Ahmet! Adem, Ahmet basın.
Geliyorum.
Hadi.
Oo, çok korkutucu, çok korkutucu arkadaşlar.
Geliyorum. Geliyorum.
Aa!
Vallahi Allah Allah Bismillah.
Emirhan kusura bakma.
Oh, oh.
Oo.
Biraz hasar aldım, biraz. Ama çok değil. Ama aldı birazcık.
Oo.
Oha. Abi çok korkutucuydu. <laughs> Beyler bir dakika bakalım oyunda bir gerçekçilikte falan bir değişiklik var mı? Şu anlık yok gibi. Bir dakika, sanki dalgaların şiddeti arttı lan. Oha, vallahi daha fazla gerçekçi oluyor beyler. Oha lan.
Oha.
Çimleri kırınca da garip kırılıyor. Bir dakika, blok kırılıyor. <gasps> Oo!
Ana.
Oğlum blok çok garip kırılıyor arkadaşlar.
Oha.
Parçaları falan dökülüyor. Beyler gelin.
Aa!
<laughs> Ahmet maalesef bu gemiyi kaçırdı. Bir dakika.
Hayır.
Oha. Oo, oo oğlum resmen dalgalar.
Oo! Uçacağız.
Bu ne? Oğlum çok güzel.
Allah.
Dalgalar falan var arkadaşlar. Şu anda oyun iyice gerçekçi olmaya başladı. Vallahi çok şu anda şaşkınım resmen. Hadi hadi beyler, daha fazla hasar almamız lazım. Çok daha fazla hasar almamız lazım.
Evet.
Hadi.
Şimdi benim yere, benim yere, benim yere.
Senin mi? Ba- senin yeri en sona sakladım.
He.
Seninki bayağı güzel. Oy, burada o-
Tamam.
Evet.
obsidiyen çitler falan var. Evet Ahmet,
Gel bakayım.
Hadi atlayın.
Ahmet.
He.
Bak dur bir atlamadan önce, neyse atlıyorum.
Gitmeyin.
Ben ben gidiyorum. Hatta Adem git.
Ben atlayayım mı?
Allah, ne oluyor?
Vay.
<laughs> İkisi de atladı vallahi, ben de
Aa!
Vay.
gidiyorum.
Lan.
Allah belanı.
Allah. Oğlum bu ne lan?
Oo. Oğlum aşırı fazla
Oha.
Oha.
hasar aldım. Aşırı hasar aldım. Beyler acil yukarıya çıkalım, çok merak ediyorum.
Helal olsun Ahmet.
Evet, sanırım yağmurda bir değişiklik var arkadaşlar. Bakın yağmur böyle daha gerçekçi yağıyor. Sanki böyle bir rüzgar varmış gibi. Beyler bir de bir T N T patlatalım bakalım nasıl patlayacak. Hazır mıyız?
Patlatalım.
Evet.
Ve patlattım.
Evet.
Haydi bakalım, acaba nasıl patlayacak?
İzleyeceğim.
Hadi.
Gelin lan şimdi.
Aa, oo!
Oo! Ne?
Oha!
Çok iyi, çok iyi.
Abi çok güzel. Peki suyun altında patlatırsak? Mesela burada falan. Bir dakika. Şöyle bakalım bakalım.
Allah merak ettim şimdi bak.
Hadi. Hadi. Oo, su, su.
Ay, çok iyi.
Sular yukarı çıktı.
Vallahi sular felaket bir yayılma oldu.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar biraz daha hasar alacağız ve böylece oyun çok fazla gerçekçi olacak. Hadi Adem hasar.
Hazır yerde.
Gelin benim yerime.
Evet.
Ama bir saniye Emirhan, sana şeyi vermiştim, buranın kontrolcüsünü de verebilir misin onu geri?
Ee, yok bende.
Allah belanı vermesin seni, bekle bekle ayarlayacağım, bekle.
Aa ben. Oğlum bunlar şimdi bir dakika dönerek bizi sıkıştıracak mı? Evet.
Dur dur dur. Burayı kapatmam lazım.
Niye lan?
Çünkü kaçmamıza engel olmalı.
Hazır mısınız?
Oğlum oraya sıkışacaktık sen.
Bla bla bla.
Allah ne oluyor lan? Oğlum duvarları falan izliyor.
Aa, geliyor.
Hayır hayır geliyor vallahi geliyor.
Lan geliyor.
Hayır hayır.
Hayır gelme gelme Emirhan.
Adem sen de gel. Allah Allah.
Aa,
Ne oluyor?
<laughs>
Ne oluyor?
İçinde kaldı.
Aa, ne oluyor? Aa.
Ölün lan, geberin oğlum.
Aslında çok hasar çok hasar almıyoruz şu anda.
Ha.
<laughs> Aa bak buradan deyince felaket hasar alınıyor.
Evet.
Ne oluyor?
Aa.
Çık şuradan, çıkart bizi Adem. Yakacağım lan her şeyi.
Tamam tamam hadi hadi.
Herkesi yakacağım her şeyi.
Hadi hadi çıkartıyorum. Ha, dur lan.
Çıkart.
Allah Allah gel hadi çık çık çık.
Çıkart. Oğlum makineler yanıyor. Oyun o kadar gerçekçi ki blok kırılınca üstümüze üstümüze dökülüyorlar. Çık.
Oh be. Bu çok hasar vermedi Adem.
Oh be.
Kötü yapmışsın.
Evet. Vallahi pek hasar vermedi. O zaman haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar çok daha manyak hasar veren şeyler yapacağız. Ve böylece oyun ultra omega mega lüks şahane fantastik gerçekçi olacak. Evet, sıradaki turumuza geldik arkadaşlar. Şimdi ben o kadar güzel bir şey yapacağım ki beyler size de sürpriz olacak, tamam mı? Siz ne olduğunu bilmeyeceksiniz.
Tamam.
Yani söyleyeyim.
Tamamdır.
Oo bakın arkadaşlar şu anda oğlum şeker kamışını kırdım ve sallanıyor. Oha ittim. Oğlum suya ittim. O kadar gerçekçi ki şu anda oyun, suya itebiliyorum bir şeyleri. Peki mesela bir yaratık öldürürsem ne olur? Şöyle deneyelim. Hop şöyle kılıcı aldık. Gel bakalım buraya. Hop ve aa normal öldü.
Var.
Daha değil, daha değil. Biraz daha oyunu gerçekleştirmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar ben buraya fabrika yapacağım ve bu fabrika ölüm fabrikası olacak. Ölme fabrikası ya. Burada garanti ölecekler diye düşünüyorum. Buradaki amacımız böyle oyuncular fabrikanın içine girecekler ve hiç hareket etmeyecekler.